Dünyaya gözlerini açtığın an muhtemelen Gitega'nın küçük bir sağlık merkezinde veya Bujumbura'nın basit ama kalabalık bir hastanesinde annenin yorgun ama umutlu bakışlarıyla karşılaşırdın. Etrafındaki koşulların yetersizliği ilk nefesini alırken bile yaşam mücadelesinin bir parçası olurdu. Büyük ailenin sıcaklığı ve anneannenin dualarıyla Burundi'nin karmaşık tarihinin yükünü daha ilk günden hissederdin. Videoya devam etmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çocukluğun Burundi'nin geleneksel ve renkli yaşamının yanı sıra ağır sorunlarıyla da şekillenirdi. Oyunların çoğunlukla toprak yollarda koşmak ve basit oyuncaklar yapmak olurdu. Royal Drummers of Burundi davul ritimleriyle büyür, düğünlerde ve festivallerde güçlü ritimlerle dans ederdin. Fakat aynı zamanda çocuk yaşta savaşçı olarak silahlandırılan yaşıtlarının hikayelerini de duyardın. Çocukluk burada her zaman masumiyetle eş anlamlı olmazdı. Okul hayatına başladığında eğitim şartları seni zorlayabilirdi. Kitapların az, sınıfların kalabalık, öğretmenlerinse yetersiz olduğu bir ortamda okurdun. Etnik gerilimlerin derinleştiği toplumda bazen etnik kökenin bile arkadaşlarınla ilişkilerini şekillendirirdi. Eğitim senin için bir umut kapısı olsa da genellikle ekonomik ve sosyal engellerle karşılaşır, okul hayatının erken bitmesiyle yüzleşebilirdin. Gençlik yılların ekonomik sıkıntılar, işsizlik ve güvenlik endişeleriyle dolu olurdu. Ülkendeki siyasi çatışmalar ve güvenlik güçlerinin baskıcı politikaları seni ve ailenin hayatını her zaman tehdit ederdi. Sokaklarda geceleri dışarı çıkmak büyük risk taşıyabilirdi. İnsan hakları ihlalleri, ifade özgürlüğünün kısıtlanması ve gazetecilerin tutuklanmaları günlük yaşamın bir parçası haline gelirdi. Birçok genç gibi sen de Burundi'den kaçıp başka bir ülkeye yerleşme hayalleri kurabilirdin. Ülkendeki ekonomik çaresizlik, siyasi baskılar ve güvenlik tehdidi gençlerin Avrupa'ya veya diğer Afrika ülkelerine tehlikeli ve belirsiz yolculuklara çıkmasına neden olurdu. Göç yolunda yaşanan zorluklar ailelerin parçalanmasına ve gençlerin hayatlarını riske atmalarına yol açardı. Kadın olarak doğduysan hayat senin için daha da zor olabilirdi. Eğitim alma ve çalışma hakkına erişmek için mücadele eder, ev içinde ve toplumda ağır sorumluluklarla karşılaşırdın. Miras hakkından çoğunlukla mahrum bırakılır, erken yaşta evliliğe zorlanabilir veya aile içi şiddetle karşılaşabilirdin. Toplumsal normlar seni sürekli olarak geleneksel rollerin içine hapsederdi. Evlilik çağına geldiğinde çoğunlukla seçme özgürlüğün sınırlı olurdu. Ailelerin belirlediği evlilikler yaygındı ve evlilikle birlikte üstlendiğin yük ağırdı. Kadınlar evde ağır sorumluluklar altında yaşamak zorunda kalırken erkeklerin ekonomik zorluklar içinde aileyi geçindirme yükü altında ezildiğini görürdün. Evliliklerde boşanma neredeyse imkansız gibiydi. Toplumsal baskı ve ekonomik bağımlılık seni sürekli olarak çaresiz hissettirebilirdi. Ekonomik koşullar zor olduğu için hayatın büyük kısmı temel ihtiyaçları karşılamakla geçerdi. Yiyecek, temiz su, elektrik ve sağlık hizmetleri gibi temel ihtiyaçlara erişimin sınırlı olurdu. Sık sık yaşanan yakıt kıtlığı, elektrik kesintileri Ve ilaç eksikliği günlük hayatını derinden etkilerdi. Sağlık hizmetlerinin yetersizliği hayatının her döneminde ciddi bir problem olurdu. Hastaneler genellikle yetersiz ekipman ve ilaçla çalışır, ciddi hastalıklar karşısında tedavi bulmak güç olurdu. Birçok insan basit hastalıklardan hayatını kaybeder, yeterli sağlık hizmeti alamamanın çaresizliğiyle mücadele ederdin. Burundi aynı zamanda ekonomik sömürünün ve yolsuzluğun yoğun olduğu bir ülkeydi. Zengin doğal kaynaklarına rağmen yabancı şirketler ve yerel elitlerin sömürüsü sonucu halkın büyük kısmı fakirlik içinde yaşardı. Sömürü düzeni ülkenin kalkınmasını engeller ve senin gibi birçok gencin umutlarını tüketirdi. Yaşlılık dönemine geldiğinde durum daha da zorlaşabilirdi. Sağlık hizmetlerinin neredeyse tamamen yetersiz olması, yaşlıların bakımı için devlet desteğinin bulunmaması seni büyük ölçüde ailene bağımlı kılardı. Çocukların veya torunların yanında değilsen yalnız kalmak gerçek bir tehdit haline gelirdi. Yaşlıların çoğunlukla aile desteğine muhtaç olduğu, toplumsal destek mekanizmalarının zayıf kaldığı bir toplumda yaşlanmak çoğu zaman zor ve yıpratıcı bir süreç olurdu. Fakat tüm bu zorluklara rağmen Burundi'nin kültürel zenginliği ve doğal güzellikleri sana küçük mutluluklar yaşatırdı. Kibira Ulusal Parkı'nın yeşil ormanları, Tanganyika Gölü'nün huzurlu kıyıları, küçük köylerin sıcak komşuluk ilişkileri seni hayata bağlardı. Toplumun birlik duygusu ve paylaşılan zorluklar sana dayanma gücü verirdi. Burundi'de doğmak, hayatın çetin koşullarında direnmek demekti. Zorluklar, eşitsizlikler ve tehlikelerle dolu olsa da kültürel mirasın ve toplumsal dayanışmanın gücüyle ayakta kalmaya çalışırdın. Yoksulluğun ve şiddetin içinde bile umudu bulur, Burundi'nin derin yaralarına rağmen ayakta kalmayı başaran bir halkın hikayesinin parçası olurdun. Bir sonraki videoda hangi ülkenin olmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Siz isteyin, biz yapalım.